Değerli arkadaşlar, herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Mezarı başında karanfillerle anıldı. Narin Güran'ın asıl failleri neden hala ortaya çıkarılmadı denildi. Bugün Narin Güran'ın arkadaşlar yıl dönümü. Halkların Eşitlik ve Demokrasi Partisi Diyarbakır Kadın Meclisi Bağlar İlçesi'ne bağlı Çuri Kırsal Mahallesi'nde 21 Ağustos 2024'te kaybolduktan sonra 8 Eylül 2024'te cansız bedenine ulaşılan 8 yaşındaki Narin Güran için anma programı düzenledi ve burada önemli açıklamalar yapıldı. Anmada konuşan DEM Parti Diyarbakır İl Eş Başkanı Gülşen Özer, faillerin ortaya çıkarılmadığına dikkat çekerek bu fail niye ortaya çıkmadı? Bu failler kim? Niye bu kadar savunuluyor? Narin neden katledildi? Failleri neden ortaya çıkarmıyorsunuz sorularını sordu ve Diyarbakır Barosu da davanın takipçisiyiz dedi. Diyarbakır Barosu da Narin Güran'ın katledilişinin yıl dönümü dolayısıyla yaptığı açıklamada Narin'in yitirilen son çocuk olmasına temenni ediyor. Devletin tüm çocukların ihmal, istismar ve her türlü riskten korunması için gereken tüm tedbirleri almasını talep ediyoruz dedi. Her fırsatta cezasızlık ile mücadele edecek, hak ihlallerinin karşısında duracak, her türlü toplumsal davanın tarafı ve takipçisi olacağız ifadeleri kullanıldı. Ve Ömer Faruk Gergerlioğlu konuya ilişkin çok önemli açıklamalar yaptı. Hatta zaten Narin Güran meselesiyle alakalı, davasıyla, soruşturmasıyla alakalı işte aile bence katil değil, ailenin bu işin içinde parmağı yok şeklinde ilk açıklamaları yapan isimlerden biriydi Gergerlioğlu. Yine benzer açıklamalar yaptı. Ben bu Narin Güran davasını uzun süredir inceliyorum dedi. Olayın gerçekleştiği köye gittim. Dosyaları ve mahkeme tutanaklarını okudum. Kararları ve istinaf süreçlerini yakından takip ettim. Şu anda dosya Yargıtay'da. Amca Salim Güran, anne Yüksel Güran ve abi Enes Güran hakkında ağırlaştırılmış müebbet hapis cezaları verildi. Komşu Nevzat Bahtiyar ise yaklaşık 4 yıl hapis cezasına çarptırıldı. Ancak araştırmalarım neticesinde gördüm ki Narin Güran'ı ailesi öldürmedi. Bu dosyanın bütününe bakıldığında açıkça görülmektedir. Narin Güran'ın cenazesi olaydan 19 gün sonra bulunmuştur. Bu gecikmede büyük bir kolluk ihmali ya da açık bir kasıt olduğu düşünülmektedir. Çünkü olay günü Tavşantepe karşısındaki hassas kamera kayıtlarına ulaşılamamış, bu görüntülerin bir süre sonra silindiği iddia edilmişti. Halbuki jandarma ilk günden bu görüntülere ulaşmalıydı. Ayrıca Salim Güran gözaltına alınmadan bir gün önce 30 Ağustos'ta telefonu silinmiştir. Nevzat Bahtiyar ise 7 Eylül'de telefonunda silme işlemi yapmış, 8 Eylül'de gözaltına alınmış ve 9 Eylül'de telefonu tekrar silinmiştir.
Bu durumlar son derece şüphelidir. Üstelik Nevzat Bahtiyar'ın ifadeleri çelişkilidir. Bir ifadesinde cenazeyi amcanın verdiğini, başka bir ifadesinde cenazeyi evde bulduğunu söylemiştir. Buna karşın aile fertlerinin ifadelerinde bir çelişki yoktur ifadelerini kullanıyor. Özellikle Narin Güran'ı ailesi öldürmedi diyor. Dolayısıyla yargılanmanın tekrardan, dava dosyasının tekrardan gözden geçirilmesi gerektiğini söylüyor. Diğer bir yandan da Nevzat Bahtiyar'ın o saatlerde internet bağlantısı dahi yoktur. Bu çarpıklıklar vicdanları yaralamaktadır dedi Ömer Faruk Gergerlioğlu. Bu kararda daraltılmış baz istasyonu verilerine dayalı eksik ve hatalı teknik yorumlar etkili olmuştur. Ancak bilirkişi Tuncay Beşikçi'nin raporu bu kayıtların yanıltıcı olabileceğini ortaya koymaktadır dedi. Dolayısıyla bu dava adaletle değil ön yargı ve zayıf teknik raporlarla şekillenmiştir. Yargıtay'ı bu kararı yeniden değerlendirerek adil bir hüküm vermeye çağırıyoruz ifadelerini kullandı. Yani adil bir hüküm vermeye çağırmak arasında biraz daha yani özellikle bu konunun tam anlamıyla araştırılması arasında büyük farklar olduğunu açıkçası düşünüyorum. Çünkü anladığım kadarıyla ki ne kadar süre olduğunu zaten bu konuyu Türkiye'de 86 milyonun her bir ferdi yakından takip etti Narin Güran meselesini ki o dönemde bizler de her yayınımızda ve videosunda Narin Güran'la ilgili haberlerimizi yapıyorduk. Dolayısıyla şunu söylemek istiyorum. İşte bu adil yargıdan sürekli bahsediyoruz ve söz ediyoruz da işte ön yargıyla yapıldığı söyleniyor da ortada ya bir delil yok ya da delil karartması var. Bakın ikisinden biri. Ya bir delil yok ya delil karartması var ya da bu iş bir şekilde sonuçlanmıyor ve neticelenmiyor. Çünkü hiç kimsenin ağzını bıçak açmıyor. Ve gelinen noktada Narin Güran'ın babası haliyle isyan ediyor. Arif Güran isyan ediyor ve Adalet Bakanı'na sesleniyor. Bugün çıkan raporlarda Salim Güran'ın Nevzat Bahtiyar'ın telefonlarının kollukta silindiği tespitlidir diyor Arif Güran, Narin Güran'ın babası.
Salim Güran'ın telefonu kollukta silindiği tespitlidir. Bugün çıkan delil ve tespitlerde Nevzat Bahtiyar'ın telefonu kollukta silindiği tespitlidir. Bu art niyet nedir? Sayın Adalet Bakanı, oda oda baz dediğiniz ucube benim ailemi yok etti. Nevzo benim kızımı öldürdü ve Sayın Adalet Bakanı da benim ailemi diri diri mezara gömdü. Bu adaletsizlik sadece bu aileye midir?
Evet, yani Narin Güran'ın babası Arif Güran da diyor ki bu aileye karşı yapılan bir şeydir diyor. O da öyle düşünüyor ve bu açıklamaları yapıyor ve diyor ki açık bir şekilde Nevzat Bahtiyar'ın işte kızını öldürdüğünü söylüyor. DEM Parti'den komisyona ana dil tepkisi geldi. Şimdi biliyorsunuz ki bir süreçte Türkiye'de işliyor arkadaşlar ve bu sürece ilişkin bir komisyon var. Bu komisyonda işte özellikle bazı vakıflar dillendi, sivil toplum kuruluşları, işte cumartesi anneleri gibi. DEM Parti sözcüsü Ayşegül Doğan, mecliste kurulan Milli Dayanışma Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu'nda Barış Annesi Nezahat Teke'nin Kürtçe konuşma talebinin Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Numan Kurtulmuş tarafından engellenmesini eleştirdi. Doğan, bu komisyonun dün bir olgunluk göstermesini beklerdik. Ana dilde konuşmak isteyen Nezahat Teke'ye ana dilinde konuşabileceği olanakları sağlayabilirdi diyerek ana dil meselesinin sorunun temel ayaklarından biri olduğunu ve yaşanan bu olayla komisyonun gündemine doğrudan geldiğini belirtti ve meselenin kendisi dün tezahür etti dedi. Dilimize barışamazsanız nasıl barışacağız dedi Ayşegül Doğan. Milyonlarca insanın konuştuğu Kürtçenin kendini başka dilde ifade edemeyenler için bir hak olduğunu belirten Doğan çözüm için somut bir çağrı yaptı ve şu ifadeleri kullanıyor. Önümüzdeki günlerde bu komisyon buna karşı bir sorumluluk hissetmeli. Komisyon üyeleri, diğer siyasi partilerin üyeleri bunu yalnızca DEM Parti'nin mevzusu olmadığını bilmeli. Madem siyasi partiler Kürtçe propaganda yapabiliyor, o halde bu komisyonda Kürtçe konuşmak isteyen bir anneye çevirmen düşünmek ya da konuşmasına alan açmak, bu olgunluğu göstermek. İşte toplumun böyle bir beklentisi var. İnsanlar dünden bu yana soruyorlar. Nasıl barışacağız? Dilimizle barışmazsanız diye. Şimdi bu soruları biz siyasiler sormazsak, üstünü örtersek konuşmadan nasıl uzlaşacağız ifadelerini kullanıyor ve DEM Parti'den de komisyonda yaşananlara bu şekilde tepki gösteriliyor. Evet, günün önemli gelişmeleri bu şekildeydi. Gelişmeler oldukça sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Henüz kanalımıza abone olmadıysanız abone olmayı ve bildirim zilini mutlaka tümü olarak işaretlemeyi, son olarak bu videoyu beğenmeyi lütfen ihmal etmeyin. Videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda veya yayında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.